Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye TV'den merhabalar. A101'e gidiyoruz ve ne var ne yok tüm televizyonları inceliyoruz arkadaşlar. Neler varmış hemen bakalım. Kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Yorumlarla bulunalım. 17 Temmuz 2025'te alacağımız televizyonlara kısa kısa bakalım. 24.999 liraya Onvo 65 inç Ultra HD QLED Google TV geliyor arkadaşlar. 65 inç televizyonumuz 24.999 lira. 5999 liraya Onvo 32 inç televizyonumuz var. 32 inç HD Ready Android 13 Smart LED TV arkadaşlar 5999 lira. Toshiba 43 inç televizyon getiriyor. 10.999 lira arkadaşlar. Full HD Vida TV demişler. Toshiba 43 inç televizyon 17 Temmuz'da A101'de. JVC %11 indirimle bizlerle birlikte arkadaşlar. JVC televizyonlar %11 indirimle bizlerle birlikte olacak. 15.999 liraya iniyor arkadaşlar. Fırsatlardan yararlanın. 4K Ultra HD Smart TV. Fobem 32 inç televizyonumuz %11 indirimle 4799 lira arkadaşlar. 32 inç HD Ready Android Smart LED TV. Kırtasiye TV'den ayrılmayın.